Neyse ki ben buradayım. Sizi mutlu etmek, yüzünüzü güldürmek için her zaman online'ım, hazırım ve nazırım. Nazarım, nazırım. Neyse. Size çok güzel haberlerim var. Şimdi dinleyin ve keyfiniz yerine gelsin.
Hadi Ahmet ne diyeceksen de. Aklım Pınar'da zaten. Hadi.
Hadi oğlum anlat, benim de işim gücüm var hadi.
Senin ne işin var Cevat?
Ya Mutlu'nun yanına gideceğim mantıcıya, işimiz var onunla.
Ha tavla oynayacaksın. Bak geçenlerde mevsim görmüş seni. Çocuğa da kötü örnek oluyorsun. Ha bu çocuğun kitap okuması lazım. Gelmiş evde zar atıyor.
Zar mı atayım?
Ha.
Ya bilgisayar oynayıp arsa alacağına tavla oynayıp kapı alsın ya.
Kapı mı alsın?
Kapıda mı alıyor?
Ne kapısı?
Ah Cevat, mantı yemek yok. Şekerim çünkü.
Tamam tamam.
Bak yersen öğrenir.
Ya tamam Firuze, tamam dedim.
Bak.
Ya siz niye konuyu değiştiriyorsunuz acaba? Evet Ahmet, seni dinliyorum.
Heh. Bir iki haftadır uzun uzun düşünüyorum.
Aa, sen düşünebilir misin?
Evet. Vay, yine formundasın teyzesi, <laughs> seni şakacı.
Şaka yapmadım Ahmet.
Abla kesme şunun lafını da desin.
Ben büyük bir karar aldım canım aile. Çok büyük bir karar aldım. Artık kripto para dünyasında yokum. Evet. Tırnaklayarak çıktığım bu kripto para zirvesinden alkışlarla iniyorum.
Ahmet. Ahmet sen ciddi misin?
Evet hayatım, ciddiyim ırmağım. Artık ne yapacağım biliyor musun? İşe gideceğim. Sonra akşam eve döneceğim. Sonra fırına gidip poğaça alacağım. Sonra kahveye gidip okey oynayacağım. Gazete okuyacağım.
Ay, ay Ahmet. Ay bugün gerçekten duyduğum en güzel haber oldu Ahmet. Ahmet teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun evladım.
Ne iş yapacaksın oğlum?
Ha.
Evet Ahmet, iş buldun mu?
O zaman günün ikinci büyük ve önemli haberini veriyorum. İş buldum Irmak.
Ne iş yapacaksın?
Balıkçılık yapacağım. Balık tutacağım. Taze taze balık satacağım. Balıkçılık yapacağım ya.
Balık.
Balık, balık, balık satacağım. Balık, balık.
Balık, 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 balık.
<laughs> Ya rastgele rastgele diyeceğim. <laughs> Evet.
Balık satacağım. Ya Ahmet. Ay, duydun mu baba? Balık satacak. Ahmet balık satacak. <laughs> Ya seni çok seviyorum.